Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. E Y T'lilere Ramazan Bayramı'nda ikramiye verilecek mi? Bayram ikramiyesi ne kadar? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Pek çok kişinin beklediği E Y T, geçtiğimiz günlerde Meclis Genel Kurulu'nda yasalaşmasının ardından birçok kişinin aklına, E Y T'lilere bayram ikramiyesi var mı, verilecek mi sorusu gelmeye başladı. Mart ayında emeklilik dilekçesi verip nisan ayında ilk maaşlarını alacak olan binlerce vatandaş E Y T'ye dair detayları merak ediyor. Bilindiği üzere emeklilikte yaşa takılanlar için hazırlanan düzenleme resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmişti. E Y T'lilere bayram ikramiyesi var mı, verilecek mi sorularının cevaplarına haberimizden ulaşabilirsiniz. E Y T'lilere bayram ikramiyesi var mı? Emeklilere bayram ikramiyesi verilecek mi? Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T için hazırlanan kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Teklifin yasalaşması ile birlikte emekli olacak ve maaş almaya başlayacak kişiler bayram ikramiyelerinden faydalanıp faydalanamayacağını merak ediyor. Bayram ikramiyeleri, emekli bireylere tanınan ve emekli bireyler tarafından her bayram alınan bir haktır. Bu doğrultuda nisan ayında ilk kez maaş alacak olan E Y T'liler yirmi bir Nisan'a denk gelen Ramazan Bayramı öncesinde de ikramiyeden yararlanacak. Emekli bayram ikramiyesi ne kadar? iki bin yirmi iki yılında yılda iki kez emekliye bin yüz T L bayram ikramiyesi verilmişti. Henüz iki bin yirmi üç emekli bayram ikramiyesinin ne kadar olduğu ya da zam gelip gelmediği konusunda resmi bir açıklama gelmedi. Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Emekli bayram ikramiyesinin ne zaman yatacağı hakkında henüz bir tarih açıklanmadı. Hem Ramazan hem de Kurban Bayramı emekli ikramiyelerinin bayram öncesi hesaplara yatması bekleniyor. Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde ödemeler tamamlanacak. Emekli bayram ikramiyesine zam gelecek mi? Emekli bayram ikramiyelerinin yükseltilmesine yönelik bir çalışma yapıldığı belirtiliyor. Meclisin seçim nedeniyle en geç Mart ayında kapanacağı bilindiğinden ötürü ikramiyeler ile ilgili düzenlemenin bu süreç içerisinde yapılması gerekiyor. Şu an bin yüz lira olan emekli ikramiyelerine enflasyona göre bir artış yapılması bekleniyor. Ramazan ayı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı takvime göre, iki bin yirmi üç yılında yirmi üç Mart'ta başlayacak ve yirmi Nisan'da son bulacak.
yirmi bir Nisan'da ise Ramazan Bayramı'nın birinci günü olacak. Bayram yirmi üç Nisan'da sona erecek. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın iki bin yirmi üç Dini Günler takvimde yer alan bilgilere göre, Kurban Bayramı iki bin yirmi üç yılında Haziran ayına tekabül ediyor. Kurban Bayramı'nın birinci günü yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihine denk gelirken Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ise bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine denk geliyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.